O Cemal'in önce kime saldıracağı belli olmaz.
Dayı sen dedin ya Ünal infaz kararını vermiş diye.
Biz yine de tedbirli olalım. Bu arada geberirse geberir.
Nasıl tedbirli olalım abi? Cebimize taş koyalım mı? Sapanda yasak ya.
Senin o taş kafanı bir kırarım.
Kırarsın abi, kırarsın. Kırarsın da kalbimi kırdığın gibi kıramazsın.
Ne lan bu laflar böyle? Kalbimi kırdın, kırmadın, karı gibi. Ha? Biz ne anlatıyoruz, sen ne diyorsun?
Kadın gibi olduk ya abi. Aldın ya belimizden silahı.
O silahı belinden aldım ki beyninde patlamasın diye.
Patlasındı.
Tokat yedin, rahat ettin mi?
Ekmeğin dahil senden yediğim son şey.
Ben bunları hak etmiyorum. Ve bir tedbirleri artır. Ben eve gidiyorum. Şahin Ağa'ya olan biteni anladım. Bizim yüzümüzden üzerine şimşekleri çekti adam.
Tamam reis.
Ne oldu Adnan, hayırdır?
Ayşen abla rastlanmıştı abi. Civciv abi aradılar.
Eyvahlar olsun. Gitti bizim oğlan.
Panik yapma lan, panik yapma.
Yapmıyorum abi, yapmıyorum.
Benim ne işim var burada Vehbi abi?
Hadi sen de İlyas'ın peşinden git Fahri. Sana ne derse desin alınganlık yapma. Görüyorsun iyi değil.
Ne yapacağız Vehbi abi?
15 yıldır buradayım, böyle bir şey görmedim. Ne yapacağız bilmiyorum ben işte.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, bu mekana sığmazam.